Bugün bildiğiniz gibi büyük bir camia olan Trabzonspor'la bir güzel bir maçımız oldu. Kazasız belasız. Öncelikle Trabzonspor'u ve başta oyuncularımı, teknik heyeti ve Gazi şehrimizin seyircilerini yürekten kutluyorum. Aslında bizim için lig bu maçla başladı. Geçen yıldan yaklaşık 15 tane oyuncumuzla yollarımız ayrıldı. Yeni bir takım olduk. Bir Anadolu kulübü olarak 17 tane transfer yaptık. Çok şükür bütün oyuncularımız bu maçta kendilerine hazır hisseden ve oynama isteği olan oyuncularımızla sahaya çıktık. Takım olma yolundayız. Biliyorsunuz ki takım olmak futbolda çok önemli. Bireysel bir oyuncu iyi olduğu bir günde gelir size bir maçı kazanır. Ama takım olursanız her maçı kazanma ve yenilmeme şansınız vardır. Biz de takım olma yolunda bu maçta yeni başladık. Oyuncularımı dediğim gibi teknik heyetimi ve seyircimizi, Gazi şehrimizin halkını canı yürekten kutluyorum. Tabii gönül isterdi ki 3 puan için çıktık. 3 puanımızı alaydık. Tabii futbolda şu da var. Yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Trabzon'u da kutluyorum bu arada. Hakem konusuna değinmek istemiyorum. Tabii ki canımız yanıyor. Onlar da insan. Beşer şaşar insanoğlu. Ama bundan sonra adı üstünde hak, hakem, hak edileni hakemlerimizin de vereceğine inanıyorum. Güzel bir maç oldu. İnşallah bundan sonraki maçlarımızda da takım olarak şehrimize yakışır bir şekilde şehrimizi temsil etmeye çalışacağız. Yakışanı vermeye çalışacağız. Duygularım bundan ibaret. İyi bir maç olduğunu inanıyorum. İyi mücadele ettik.
Sorusu olan var mı?
Evet.
Taraftar katılımı biraz azdı. Bunu canlandırmak için bir planınız var mı?
Taraftar katılımı, şehrimiz bir sanayi şehri. Maçın akşam 8'de ve pazartesi günü olması tabii ki taraftarımızı etkiledi. Bir cumartesi veya pazar günü hafta sonuna denk gelseydi katılımımız daha da iyi olurdu. Tabii futbolun özünde bu var. Sportif başarıyı yakalamak lazım. Biz de onun için mücadele etmeye devam edeceğiz inşallah.
Teşekkürler. Bravo başkanım.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Başkanım, zorlu bir fikstüre girdiniz. Önce Galatasaray, sonra Trabzonspor. Sırada da Beşiktaş var.
Ben hep derim, takım olup çıkıp oynamak lazım.
Tabii ki cami olarak büyük takım olabilirler. Biz de iyi bir takımız. Olsun, zorlu fikstürde nasıl olsa oynanacak bir maçlar. Ne olacaksa önceden olsun ki önümüzü görelim. İyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü transfer yaparken transfer heyetimiz ve teknik heyetimiz de şehrimize yakışacak, oynayacağımız oyuna göre oyuncu seçtik. Tabii biliyorsunuz futbol bir endüstri. Gücümüzce biz de bize yakın olabilecek genç oyuncuları seçmekten yanaydı. Bir de Antep'e birazcık bizim Gaziantep'e sınıra yakın olmamız, deprem olması birçok yabancı oyuncularla ilgili transferde çok zorlandık. Örnek bize bizim işte atıyorum 100 bin euro verdiğimiz bir oyuncu 50 bin euroya gidip başka takımlarda oynayabiliyor. Böyle de bir sıkıntımız vardı bölgesel olarak. Çok şükür iyi bir takım olacağız. Deminki dediğim gibi bizim birazcık zamana ihtiyacımız var. Bu adaptasyon sürecini de inşallah kazasız belasız geçiririz diye düşünüyorum.
Başkanım, bir soru daha. Altyapı ile ilgili bir çalışmanız olacak mı yeni bir genç oyuncu takımları için?
Altyapı hep söylüyoruz. Anadolu kulüplerinin altyapı aslında kanayan yarası. Bir an önce de özümüze dönüp kendi çocuklarımızı, kendi evlatlarımızı yetiştirmemiz lazım. Şimdi stadımız 35 bin kişilik. Eğer ki bu şehirde 9 tane ilçe var. 3 tane ilçeden biz 3 tane kendi evlatımızı oynatabilsek burada seyircinin en azından 20-25 bin kişiyi oynayacağımıza da inanıyorum yani. Çünkü ailesi gelir, arkadaşı gelir, mahallelisi gelir. Stadı ancak bu şekilde doldururuz. Onun için de altyapıyla ilgili de bazı depremden sonraki olan imkansızlıklarımız sağ olsun şehrin dinamikleri bize bu konuda da yardım ediyor. İnşallah altyapıyla da ilgili daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız ve çalışıyoruz.
Başka sorusu olan?
Teşekkür ederiz başkanım.
Eyvallah, eyvallah.
Çok sağ olun.